Nasılım?
Vay be. Gel. Vallahi bu kadarını beklemiyordum ha. Dur oğlum dur. <clears throat>
Arkadaşlar hazır mısınız?
Sir yes sir. Takım hizaya geç. Sağ baştan say. Bir.
İki. Fatih ne yapıyorsun ya? Dört.
Ya işte <laughs> eğleniyoruz. Ne bozuyorsun yani? Role giriyoruz burada, Allah Allah. Bak adam rolde.
Ha sen askerliğini yapmadın değil mi?
Ben yaptım.
Yok sen kesin paralı yapmışsındır.
Ben yaptım da sen yapmadın mı?
Hmm.
Karıştırma abi.
O daha küçük.
<clears throat> Evet.
Oyunu başlatabilmem için iki takımın eşit olması gerekiyor. Karşı takım yedi kişi, siz bir eksiksiniz.
<laughs> Biz her türlü yeriz onları.
Yeriz tabii kanka ya.
Kendinize o kadar güvenmeyin. Biz yenince onlar fazlaydı diye zırlayacaksınız.
Tipe bak.
Evet, bu şekilde başlatamam.
Ne yapacağız?
E, ne yapacağız? Vaz mı geçsek?
Arkadaşlar için bir sakıncası yoksa onların takımından olabilirim.
Ne diyorsunuz, katılsın mı?
Olur.
Gel Zapziro.
Arkadaşlar şimdi oyunun kurallarından bahsediyorum. İki takım var. Bir hücum takımı, bir savunma takımı. Hücum takımı helikopter sahasının oradan başlıyor. Savunma takımı karşı taraftan başlıyor. Amaç beş tane ev var. Bunu ele geçirmek. Ele geçiren oyunu kazanıyor. Herkese bol şans diliyorum.
Şşt, arkadaşım.
Kobra Fatih. Yancı Orhan. Fırtına Zeynep. Cincoş Selim. Fiber Optik Mete.
Hadi şimdi git.
Round one.
Evet takım, hadi. Takım gel.
Yes be!
Arabamı mu?
Evet. Hedef saat on bir yönünde. Amacımız hedefin üzerindeki siperleri ele geçirmek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Mete, Fadik, siz aşağıdan gidiyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşılıyorsun bence şu an.
Tamam. Kardeşim senin ismin neydi?
Mert.
Orhan, Mert, siz arka taraftan gidiyorsunuz. Selim'le Zeynep de benimle kalıyor. Lan bir, bir de dinle abinin sözünü.
Ya bırak şimdi abilik taslamayı Fatih. Oyuna konsantre ol.
Zeynep, şu karşıdaki, ilerideki siperi görüyor musun?
Evet.
Tamam. Şimdi sen o sipere doğru koşacaksın.
Hı hı.
Yani arkana bile bakma. Kanımın son damlasına kadar koruyacağım seni. Tamam.
Fatih sence de biraz abartmıyor muyuz?
Hayır. Askerlik psikolojisi böyle bir şey. Hadi.
Sen askerliği nerede yaptın?
Bolu. Komando Tugayı.
Komando muydun?
Hı hı.
Ya Fatih. Allah. Allah. Koru beni.
Sen, sen ne bakıyorsun? Hadi aşağıdan aşağıdan. Zeynep. Yazıcıydım ama yazıcı. Bütün askerlik psikolojim bozuldu.
Abi çok heyecanlıymış ya.
Fatih dur, ne yapıyorsun? Mete ben, Mete.
Ay çok özür dilerim. Ya sen öyle bir anda karşıma çıkınca. Ay ben de heyecandan. Ya sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, benim bir şeyim yok. Fadik!
İyi ki gelmişiz buraya ya.
He ya.
Ben daha önce hiç oynamamıştım.
E kızım şimdi de oynamıyorsun ki zaten.
Ben vuruldum bir kere. İkinci tur bekliyorum. Ama sen git.
Hayır ben de gitmem. Niye gideyim ki? Bir kere sen vurulunca ben de vurulmuş sayılıyorum. Öyle yani.
Allah Allah.
Öyle. Hem bir kere sen benim buddy'msin ya. Ben seni koruyorum burada. Görevim var.
Yaşa be buddy.
Yaşa.
Eller yukarı.
Hadi lan.
Bunlar mı bizi yeneceklerdi?
Öyle bir şey mırıldanıyorlardı ama.
Ya oğlum tamam biz tamam. Teslimiz.
Siz kazandınız. Vallahi bravo. Alkış. Alkış.
Öyle.
Tamam. Al, al bunu da al. Bunu da al. Bizim ihtiyacımız yok. Hadi gidelim biz.
Hadi gel. Bitti.
E, ama bu oyunun kurallarında yoktu.
Kardeşim kurallar bozulmak içindir.
Yes be! Yes be! Vurdum! Vurdum!
Sen ne yapıyorsun burada ya? Fatih sana aşağıda bekle demedi mi?
Ee, yeter be Fatih, Fatih, Fatih. Bıktım artık bu Fatih'ten be.
Ertan! Ertan senin ne işin var burada?
Ya arıyorum açmıyorsun. Mesaj yazıyorum cevap vermiyorsun. E bir konuşalım artık Zeynep ya.
Ya konuşacak bir şey yok. Seninle konuşacak hiçbir şeyim kalmadı. Neden anlamıyorsun bunu? Yok istemiyorum seni artık hayatımda.
Saçmalama Zeynep, dinle beni artık ne olur.
Yok artık git. Git, seni görmek dahi istemiyorum Ertan, git şuradan.
Bana ne? Bana ne?
Ne demek bana ne ya? Bitti artık.
Ben Lan Ertan!
Seni görmek dahi istemiyorum. Ya o kadar değildir bir kere. Konuşacak hiçbir şey yok.
Nereme gideyim ben? Lan bırak lan karımı!
Konuşacak hiçbir şey yok. Fatih!
Seni var ya! Zeynep'i benden çaldın. Adi köpek! Ya çaldın onu benden.
Ne yaptın lan? İyi misin?
İyiyim ama o değil galiba.
Sen burada bekle. Geliyorum ben.
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Şaka yapıyorum.
Şaka tabii. Yaşıyor şerefsiz.
Dur geliyorum ben. Allah'ım ne olur ölmemiş olur.
Ne yapacağız şimdi? Bırakıp kaçsak mı?
Saçmalama. Olmaz. Kimse görmeden bir yere götürmemiz lazım. Gel. Yürü. İnşallah güvenlik kamerası falan yoktur burada. Allah. Tut.
Dur dur geç böyle böyle.
Ayakları çok ağır.
Geç böyle. Geç. Az önce burada savaşıyorduk. Nerede bu?
Bırak o gelir.
Bırakayım mı?
Bırak gelir.
Aa geliyor.
Şurada bir dere var, atalım mı?
Saçmalama Fatih.
Ya hadi sene biri gelecek şimdi. Ne öyle yavaş yavaş yiyorsun?
Ya kuzum yemeğimin tadını çıkartmaya çalışıyorum ben de. Yine döktürmüşsün. Güzel olmuş ya. Hı?
Aa, düşüyordum ya yerlerde kayıyor, soracağım ben Günay'a. Kim hazırlamış bunu? Ah yavrum. Arsız Zeynep çocuğuma bir şey hazırlamayınca çocuğum da gitmiş kendine. Ay hazırlamış, şunu kaldırayım da gelince yesin bari.
Hayrola Mukaddes? Haminlemin hayaleti gibi ne yapıyorsun bu saatte?
Fehmiciğim, ben gençleşmek, güzelleşmek için hiç değilse çaba gösteriyorum. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ya.
E güzelmiş benim genç karım.
Hmm. Aman hadi sinirimi zıplatma. Gidip yatsana sen. Gidip zıbar hadi.
Ya benim de aklıma kurt düşürdü. Çocukları merak ettim, ondan indim aşağıya.
Her şey hayal ettiğim gibi gelişiyor Fehmi. Gerçi Zeynep ilaç almaya gitti dedi Fatih için ama... Onu benim külahıma anlatsın. Biliyor musun Fehmi, bunlar yatakları da ayırmışlar. <laughs>
Pes Mukaddes. Fesatlığın bu kadarına doğrusu ya pes. Ya bir şeyi de hayra yorsana sen. Bak bu kötü niyet bir gün gelip seni vuracak.
Ay aşk olsun Fehmi, bunun nesi kötü niyet ayol, nesi kötü niyet? Bundan daha iyi niyet olur mu? Hadi inşallah hayırlısı ya Rabbi. Oh. Aa, niye gittin oturdun? Gidip yatsana sen. Aha. Oturdu ya.
Fatih'i bekleyeceğim. Senin dolduruşuna gelmesin çocuk.
Hmm. Duyan da beni fiştekliyor zannedecek.
Önce sen öldün sonra ben.
Ne oluyor lan?
Kim o?
Zeynep, benim açsana kapıyı.
Açamam Fatih.
Niye?
Ne demek o niye? Allah Allah. Gece nereye gittiysen onda kalsaydın. Açmıyorum. Hadi başka kapıya.
Ya Zeynep saçmalama, aç şu kapıyı. Zeynep!
Yok Zeynep Meynep.
Ne inatçı şeysin sen. Allah'ım yarabbim. Koskoca ev. Yatacak yer mi yok bana?
Günay sussana kızım. Ne yapıyorsunuz orada be? Uyuyakalmışız işte. Ne bağırıyorsun? Ha? Orada mı? Orasını karıştırma. Ay oğlum ne oluyor? Aa, çığlık çığlığa.
Çocuklar ne bu haliniz? Gulyabani görmüş gibisiniz.
Ha, yok babacığım. Günay küçük bir böcek görmüş de ona bağırıyordu. Çok korkuyormuş o böcekten. Değil mi Günay? Böcek. Kocaman.
Ne oluyor ya? Ne çığlık atıyorsunuz? Selim'i uyandıracaksınız.
Aa, Günay bir böcek görmüş de.
Günay ya. Bir böcekten korkulur mu o kadar? Ne olacak canım? Basacaksın gidecek, ezeceksin onun beni pis diye dağılacak her yere.
Biz ezdik onun kafasını.
E, oh iyi yapmışsınız. Bu böcek de nereden giriyorsa bu eve tabii havalar ısınır. Şimdi camlar falan falan. Bahçeli ev çok normal. Basacaksın ezeceksin onu Günay. Korkma ben gelir yardım ederim sana. E, ben bir Selim'e bakayım o zaman. Uyanmış mı bakayım. Böyle bak bir dahaki sefer pat diye yapıştır tamam mı?
Vahşi ayol bu. Tak diye vuracak bizi, tak diye.
Bana bak Günay, hiçbir şey görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Öldüreceksin beni bir gün, öldüreceksin.
Günay kimseyi görmedin, duymadın, bilmiyorum. Ne yapıyorsun Selin ya?
Çık dışarı.
Ya dur bir kahvaltı et Günaycığım, bir kahvaltı et.
Dışarıda kahvaltı.
Selin. Tamam dur gitme. Gitme, yüksek yüksek.
Atla atla. Atla.
Nasıl bir görüntüdür ya? Ay tam erkeklere güvenimi yitirmişken bu şapşalı nereden çıkardı başım? Şu tipe bak.
Ay geç mi kaldım yavrum? Uyuyorlar. Aa, Fatih.
Evet Fatih.
Fısıldaşmanıza gerek yok, uyandım.
Aa, oğlum koskocaman adam oldun. Hala vazgeçemedin mi şu parmaklıklı karyoladan?
Hayır nasıl da sığdığını ben anlamadım yani. Ayrıca koca evde yatacak bir burayı mı buldun?
İki yer vardı. Birisi olmayınca diğerinde yatayım dedim. Hem suçlu hem güçlü. Çok konuşma da yardım et bana çıkayım. Ah belim. Anam belim belim.
Dikkat et çocuğa dikkat et.
Bu da bir şey yok. Ah. Ah. Günaydın.
Ha, bu küçükken de böyleydi. Bir şeye bağlandı mı ayırabilen aşk olsun. Şimdi hatırladım, onun yatağı da böyleydi. İçinden çıkaramazdık. Salona gider durmaz. Bahçeye çıkar durmaz. Misafirlikte bile durmaz. Sonunda rahmetli Selim Bey karyolaya tekerlek takmakta buldu çareyi. Fatih nerede, karyola orada. Birine kızdı mı, küstü mü girerdi içine. Üstüne çekerdi örtüyü. Çıkar çıkarabilirsen.
E bayağı ruh hastasıymış. İnsan böyle bir şeye bağlanır mı ya?
Bir de Fehmi Bey'in eski arabası vardı. İlla arabada yatacak. Abi evet, bağlandığı şeyler böyle tuhaf şeylerdi. Neyse ki değişti. Artık gözü araba falan görmüyor. Sadece Selimcik ona yetiyor da artıyor bile. Ah bir de sen varsın. Sonunda bağlanacak daha değerli şeyler buldu.
Bağlanmak için bula bula beni mi buldun Fatih ya?
Of!
Tam araları kötü diye seviniyorum. Yine oğlum kandırmayı beceriyor hasba.
Ya ben bu Antalya olayına o kadar güveniyordum ki. Orası olmalıysa daha hiçbir şey olmaz.
Ay İrem, aa sen de Antalya'yı hatırlatma. Başımıza gelmeyen kalmadı yani. Yani şu Antalya'da başımıza gelenler bir duyulsa var ya, cemiyetteki yerimiz yerle bir olur.
Allah korusun Mukaddes teyze. Bunu tamamen unutmamız lazım.
Hayatım unutmasını unuturuz, unuturuz da. Yani biz bu kızı nasıl kaçırtacağız İrem? Ya kedi gibi ya. Bu durmadan dört ayak üstüne düşüyor.
Bak, bu sefer daha kesin bir çözüm bulmalıyız. Ölüm gibi. Geri dönüşü olmayan.
İrem, ne biçim konuşuyorsun sen? Aa, iyi vallahi. Biz seri katil olmadığımız kalmıştı.
Ya tamam öyle bir şeyden bahsetmiyorum ama kesin bir çözümden bahsediyorum.
Ay yok yok. Oğlumun hafızasından bu Zeynep'i silecek teknoloji olmadığı sürece ben bu işten vazgeçiyorum. Sen de vazgeç, boş ver, sal.
Ya Allah aşkına Mukaddes teyze, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ya. Bu saatten sonra bırakacak mısın her şeyi? Ben meydanı Zeynep'e bırakmam. Bu davadan da vazgeçmem.
Bırakmayıp ne yapacaksın İrem? Ne yapacaksın bırakmayıp ha?
Aslında bir tane etkili çözüm var ama. Bak şimdi. Bir tane film var. Filmde bir tane kadın var. Kadının bütün...
Merhaba İrem. Ee, Selin'i gördün mü hayatım?
Ee, dışarı çıktı. Bir saniye Fehmi'ciğim, müsaade eder misin? Bir şey konuşuyoruz da çok önemli.
Gene o kim olduğunu bilmediğimiz arkadaşlarıyla mı?
Ne bileyim ben Fehmi, ne bileyim ben. Bir dakika.
Ne demek ne bileyim? Annesisin ya. Bileceksin tabii ki.
Ay evet ben annesiyim. O da koca kız Fehmi, bilmiyorum dedim sana. Hadi canım söyle.
Sana da bir şey sorulmuyor. Pardon İremciğim.
Ee, ne oluyor Fehmi? Ay İrem, vallahi keşke sen yalnız gelseydin. Vallahi bu odayı görmeye tahammül edemiyorum.
Yani benim için kolay mı Mukaddes teyze? Burası artık Zeynep'in odası olmuş.
Kızım şu medet umduğumuz şeylere bak. Ay bayılacağım vallahi. Biz niye sessiz konuşuyoruz ayol? Evde yoklar ki. Hadi tepine tepine ara. Çabuk çabuk çabuk. Ben yine de kapıya bir bakayım.
Mukaddes?
Ne arıyorsun sen orada?
Anneciğim. <laughs> ee, ben burada Selim'i arıyorum.
Fatih'le Zeynep'in odasında mı Selim'i arıyorsun? Hacer'e sorsaydın ya.
Ee, soracaktım Hacer'e de ben Hacer'i falan bulamadım yani. <laughs> Çocuk ya bu işte. <laughs> Nerede olacağı belli mi olur onun için? Burada arıyorum ben de.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Mukaddes? Niyetin neyse derhal vazgeç. Bazı şeyleri kabullenmeyi de öğren artık.
Ama anneciğim, vallahi siz de abartıyorsunuz yani. Bana haksızlık yapıyorsunuz. Hep yanlış anlıyorsunuz beni. <laughs>
Dışarıya. Hadi çık dışarıya.
Çıkıyordum zaten. Ay sevsen olmuyor, sevmesen olmuyor.
Zafere giden yolda her şey mübahtır. Şimdi yaktım senin çıranı Zeynep. İşlem tamam. Bir güzel okutup üflettim.
Hadi inşallah İremciğim. Oğlumun gözüne inen perde kalkar da şu Zeynep paçozundan kurtuluruz inşallah. Ah <laughs> Zeynep'ciğim. Ay vallahi biz de şimdi senden bahsediyorduk canım. Değil mi İremciğim? E, iyi insan lafın üstüne gelirmiş.
İrem ya. Hayırdır ev sahibin seni evden mi attı?
Ne alaka ya? O villa benim. Kiracı mıyım ben?
Ha, sürekli bu evdesin de onu merak ettim. Gitsene biraz kendi evinde takılsana kızım.
Ah tatlım. <laughs> Ay, Zeynep çok şakacıdır. Tatlım ben şimdi sana gelecektim yanına. Kahve içelim diye anne kız karşılıklı, ne dersin?
Sebep?
Aa, içelim, güzelleşelim.
Yok sağ olun Mukaddes Hanım. Benim Selim'i yatırmam lazım. Malum ev kalabalıklaşınca huzursuzlanıyor.
Ya kıyamam ben sana. Pisi pisi. Pisi pisi. Ah minnoş ya. Uykun mu geldi senin bakayım?
İrem sakın çocuk yapma. Ben Selim'i yatırayım. Pisi pisi ne ya?
Ay. Ay paçoz. Ay İremciğim, yani oğlumun saadeti için katlanıyorum vallahi. Yoksa ne işim olur benim bu insanlarla?
Sen hiç merak etme Mukaddes teyzeciğim. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik zaten. Sen şimdi git Zeynep'i oyala. Ben Fatih'in odasına gireyim.
Ama ben nasıl katlanacağım buna on on beş dakika? Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Zeynepciğim, niye kaçtın hemen öyle?
Dedim ya Mukaddes Hanım, Selim'i uyutacağım.
Ah, boş ver canım. Onun için bakıcımız var ya, Hacer ilgilensin.
Yok. Hacer Hanım yeterince yoruluyor zaten. Ben ilgilenirim oğlumla. Teşekkürler.
Aşk olsun yavrum, Selim benim de torunum sayılır. Ne yorgunluğu.
Tabii canım. Bırak Hacer teyzesi ilgilensin. Hadi ben seni aşağıda bekliyorum. Kahve içelim.
Hadi yavrum, git kayınvalideni bekletme.
Acaba kafasına ne düştü çok merak ediyorum.
Hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.